Yeriz onu, kuruduruz kıştan. Kendi organik şeyimiz tabii.
Ciziyor onu. Bakın içinde kıyma var bunun. Biber var. Şöyle göstereyim. Nohut var. Ve ama e, büyük büyük biberler var. İnanılmaz güzel.
Çok güzel.
E, çorbanın tadına bakmaktan bir zarar gelmez ya. Allah'ın izniyle valla.
Bak anam bak.
Yani en azından çorbanın tadına mı baksam ki kurban olurum.
Bak yavrum bak bak.
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun anne?
Hı.
Seninle şey yapacağız.
Hı.
Şimdi ben başka bir yemekle ilgileniyormuş gibi yapacağım. E, maceracı diyeceğim. Ben sana döndüğüm andan itibaren sen de kaşığı benim ağzıma depeceksin, tamam mı? Öyle bir şey yapalım. Ha.
Ağzını derken burnunu dikkesin. <laughs>
Kız o da olsun, ne yapalım? Birbirinin de tadına bak, öleceğim ben ya. Vallahi dağlara taşlara çıkacağım.
Bak anam bak bak.
Ha. Şimdi dur, ben şimdi bir yemekle ilgileneyim. Anne bu neydi? Şu tas kebabı varmış, hangisi?
Tas kebap işte.
Ha?
Tas kebabı burada. Bir güveçem.
Oo, oo kız artık hadi kız hadi.
Ee, yediler.
Oo.
Neyliyen o yanına anam, dön bir
Ya,
Oo!
yana dön dön dön.
ya. <laughs> Ya ya bizim tas kebabımızdan ye bak nasıl et.
Aa! Tatlı değil mi tarhana çorbası?
Hiç fark etmedim. Nasıl yaptım bunu anne?
Bir daha veren oğlum, bir
Sabahtan beri.
Bak bak ne güzel soğanlı, etli.
daha veren.
Ha?
Ay o yanda gitti. Hmm. Ya anam ya de. Hmm.
Hangisi tatlı?
Hiç önemi yok.
Benim yaptığım tatlı değil.
İkisi de bir değil mi? Karıştı çünkü.
Karıştırdın mı?
Ne yaptınız anne? Hiç fark etmedim ben. Bir anda ben yemek mi yedim az önce?
E, et ya bir diye vereyim.
Ha? Yalnız farkında olmadan yesem de bir farkına varıyor ki şu ağız, şu mide. Kurban. Hmm. Bir kere şunu söylemekte fayda var. Soğanla beraber et öyle bir kıvam almış ki size bütün ama bütün yüreğimle söylüyorum. Yani şunu bir kişi hiç e, rahatsız olmadan yiyebilir. Öyle bir lezzet, öyle bir güzellik. Yani etin içindeki kekik kokusuna kadar alıyorsunuz. Tarhanayı söylemeye gerek yok ama en çok dikkatimi çeken şey içindeki nohut tadını, tarhananın içindeki nohut tadını aldım. Ve şu görmüş olduğunuz biber var ya, o kadar lezzetli ve o kadar güzel ki, o kadar hoşluk katmış ki ve e, Burdur işi, Büğdüz işi, tas kebabını. Ve gelelim, o ne kız? O ne ana?
Bu Burdur'un namlı haşkeş helvamız.
Haşhaş.
Haşhaş, kendir, susam.
Şunun bir tamamına bir bakayım.
İşte anam.
Allah Allah.
Hmm.
Şunu bir tut bakayım hani şunu.
Hmm.
Ha, nedir bunun malzemesi? Böyle bir şey gördünüz mü daha önce bilmiyorum ama.
Bunun malzemesi haşhaş, kendir, susam.
Resmen çiğ köfte kıvamında anneler bunu tek tek e, yani böyle köfteleştirmiş, çiğ köfteleştirmiş ve yapmışlar. Haşhaş helvasını mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum.
Haşhaş helvası.
Hemen yan tarafta e, gözlemeler de var. Şu en çok benim yoğurtlu gözleme hangisiydi? Evet. Bir taraftan gözüm sen git o gö- e, gözlemeleri bir göster. E, bu içinde, evet orada zaten e, zannediyorum peynirli var. Etli peynirli gözleme var. Ama bu orijinal yoğurtlu gözleme.
Katmer var.
Yani içinde e, yoğurdun e, bulandığı yoğurtlu gözleme. Buraya geldiğinizde mutlaka tatmalısınız. Daha nice nice güzel yemekler var. Ve e, tabii buraya has hemen orta tarafta e, dolmalık, bakın çok önemli, çok güzel görünüyor. Dolmalık biberler var. Bunu da ısrarla tavsiye ediyorum. E, şu bol etli, Allah'ım löp etli bir şey var. Bu nedir anacığım?
O çekme.
Çekme.
Evet.
Ne demek çekme, ne demek?
Burdur'da pirinç pilavı çekmesi.
Aha, üzerindeki ne?
Evet. Et.
Löp et.
Löpet.
Vallahi size bir şey söyleyeyim. Yani ortalama herhalde şuna bir bakayım. Üf. iki yüz elli gram löp etli, yani yeseniz bitti yani vallahi. İşini bitireceksin böyle bunu bana hım hım yiyeceksin yani.
Bitirmez bitirmez
Ya anam
Ha?
yevi.
Dur.
Yediriverem yediriverem bak.
Ha?
Bak lok, lokmalık küçüğünden veriyorum ben bak küçücük küçücük.
Yok dur dur bir. Kız o küçücük dediğinle bir adam doyar ya.
Ya ya doymaz doymaz.
Dur bir.
Açalım.
Evet, gördüğünüz gibi nice zorlamalara rağmen. Yani kurumuş et biliyorsunuz değil mi? Et kuruturlar özellikle Anadolu'da. O kadar güzel olur ki normal etten bazen daha fazla lezzet alırsınız. Bu etin tadı pişmiş etle kurumuş et arasında kalmış ve hayatımda yediğim en güzel lezzetli etlerden bir tanesi. Zorla yediğim diyeyim daha güzel olur. Şimdi hemen bana kızarsınız yedi. Bakın ye, yemiyorum ama zorla yediyor. Muhteşem bir tat. Daha burada nice nice güzel yemekler var. Annelerim hepsini sizler için yaptılar. Şimdi gözüm tek tek bunları sizin önünüze sunacak, gösterecek. İnanıyorum ki Burdur'a gelmek için ciddi sebepleriniz olacak. Şimdiden gelene, yiyene, yiyip de keyif alana, keyif alıp da Burdur'dan, Büğdüz'den bahsedene hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun, sağ olun. Efendim, Burdur'a gelip de böreklerden tatlılara, et yemeklerinden sebze yemeklerine dek onlar